Kimdi o? Hanginizdi birader? Şş, doktor.
Doktor kim ya? Dayı ne diyorsun sen?
Senin yaş kaç?
Ben yirmi iki yaşındayım.
Oo koymuşum ben yirmi dört. Yat aşağı.
Ne kazandın yani kanka?
Ha?
Ne oldu şimdi, ne kazandın?
Şey kazamadım, yirmi dört olunca iki sayı da çift oluyor ya. iki de dört de çift sayı ya, ekran görüntüsü alıyor. Kızan torpil atıyor.
Torpil ne lan?
Şehirden torpil attı buraya.
Burası.
Ardımızda var bir tane.
Double.
Bir düşman kaldı.
Şimdi git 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 yem ol yem ol.
Şu Erkoları bırak önden gitsin.
Koş yem ol koş yem ol.
Sage gel gel
Koş yem ol koş yem ol.
Bıçak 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 bıçak.
gel. Pis Erko, Erkolar gitsin ön.
Bıç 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 bıç.
Helal.
La o lan
Abicim bıçak atacaktık, sen ne yapıyorsun? Oyun bozan ucube jet.
Sage senin isim neydi?
Cengiz'den Cengo kanka, ayıktın mı?
Ay, Cengo ayıktın mı?
Üstlerine.
Al. Tövbe estağfurullah ya.
Oğlum ne dedim, bir şey demedim ki ya.
Ha böyle havalı yok Cengo Mengo cebimde çakım var falan.
Gözlerini
Sakın alaka ya.
Görüldü. Dolduruyorum.
Ben öyle bir şey ima etmedim.
Cengo sütlaç lazım.
Bir düşman kaldı.
Sütlaç ne ya? Oğlum canım sütlaç çekti. Niye öyle dedin ya?
Can can.
Uy, olsa da yesek.
Tatlı yiyor mu lan? Erkek adam tatlı yer mi?
Bu yarının son turu.
Yemez mi?
Yemez tabi oğlum. O ne? Ilıklaşırsın.
Ilıklaşmak ne oluyor kanka?
Kanks mı? Sen aslen nerelisin?
Kanka. Tekirdağlıyım ben.
Yapma be hemşeri sayılırız.
<laughs> Bende şive yok.
Hayır.
Cengo ölebilirsin ha.
Ölmem ben ya.
Dikkat.
Arkacı vur.
İyi savaştı.
Lan küfür etme.
Bakayım.
Kalk kalk. Neredesin lan ha? Kalk babuş.
La öldüm la.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Oğlum ölmeyin lan.
Dolduruyorum.
O kaldırdın da korudun mu beni amına?
Hem kaldır hem koru. Sen de çok şey istiyorsun ama.
C'de kanka A'ya mı gidelim adamın üstüne mi gidelim?
Helal lan Cengo.
A'ya mı gidelim adamın üstüne mi gidelim?
Ben vuracağım onu. İzle üç yüz altmış atacağım. Bana adamın yerini göster.
Sağdaydı.
Nasıl Cengo, beğendin mi?
Görmedim ki ya. Duvar açacaktım. Ya kanka ben de piklesene, ne biçim oynuyorsun ya sen Jet?
Lan Cengo bak. Oğlum sana güvendim. Sen adam bak çift kapıdan geldi beni vurdu.
Çift kapı ne ya?
Double door işte Türkçesi oğlum.
Tamam da ben buradayım. Ben ne yapayım çift double door'u ya? Konuşamıyorum.
Çift double door'da el değil salak.
Ya sen niye bana salak diyorsun ya?
Sen de de
Yok ben demem.
Hayır.
diyeceksin.
Neden?
Vallahi atletini yırtarım ha. Söyle.
Kaplumbağa deden diyecektin.
La bu Cengo gay lan.
Ne alaka oğlum?
Görmüyor musun silahını?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ölmüyorlar, ölmüyorlar. Bir de geylik ne alakası var ya?
Gaysin oğlum sen.
Kardeşim Every Spectre gayet güzel ve tatlı bir kere, tamam mı?
Lan nasıl konuşuyorsun? Oo vandalıymış.
Oo Cengo sen Taksim'deki yürüyüşte en önden gidersin ha.
At o vandalı da takas edelim.
Ay onu bana atsana. Şş, at at at.
Ama at.
Takas.
İlk önce at.
Oy ne diyorsun dayı?
Erkek skinleriyle oyna ya.
Erkek mi? Skin'in cinsiyeti mi var?
Olmaz olur mu? Rengi bile var.
Oğlum salak salak konuşmayın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eş zamanlı vurdular. Bu bir işaret. Ben artık Cengo'dan vazgeçtim.
Vazgeçmek ne alaka ya?
Tamam tamam vazgeçmedim. Dört hakkım var. Korktun mu lan?
Yok. Oğlum ben öyle şeyden korkmam ya.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Enayi.
Spike A'da düştü.
Ama ama.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Çok kolay oldu. Bay bay. Ay! Adam base'de Odin'le tarıyor.
Düşman yerde.
doksan üç vurdum. doksan üç vurdum. Raze'e doksan üç vurdum. Nice. Yoru'da Odin var. Dikkatli olun arkadaşlar.
Yoru'da Odin mi var?
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Ya ben de dalga geçme. Ya da geç.
Kanka dalga geçmiyorum ben şey.
Ney?
Hoşuma gidiyor, anladın mı?
Hoşuna mı gidiyor?
Ya o R'yi söyleyemeyenlerin konuşma tarzı hoşuma gidiyor. Aslında dalga geçmiyorum.
He.
Şimdi nasıl bir şey desem doğru olur bilmiyorum ama.
Son otuz saniye.
Şaka yapıyorum kanka ya. Rahatta kal. Keyfi de boş ver ya. Vandal gitmesin kanka.
Adam kafasını çarptı yoksa vururdu.
Yalama yengeymiş.
Spike bende.
Kanka.
Ama ya, ama ya.
Aa.
Kanka nasıl vurup? Neyse ya, N T N T, bye bye. Adam ez yazıyor bir de tam gaz yazıyor. Oh my god bro.
Kanka benim şerif.
Ya yengenizden trip yiyorum ha.
Aşko derken?
Yok.
Aşko derken? Hayırdır?
Ölme Reyna.
Al aşko, al aşko.
Aşko
Aşko ne karın mısın oğlum? Kanka kurma kurma dur kurma kurma dur. Orb alıyorum. Eyvallah.
Lan kur lan.
Kursana oğlum ne bekliyorsun? İzle izle sadece izle. Just watch me brother.
Bir düşman kaldı.
Oy. Oy. O da geldi. Oy.
İki dostumun son çocukları.
Jet.
Kara kara gözler ona buna bakıyor mu?
Bu nasıl şarkı ya?
Aga ne erkeği ya. Bak ben uzun tırnak yaptırmışım var ya. Oynayamıyorum zaten. Siyah renginde böyle mat.
Savaşmayı...
Fake arkadaş değil değil fake değil fake değil.
Fake.
Kör oldular. Kanka adam.
Tam kafadan.
Ana. Tövbe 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 sövdürüyor piç.
Seyircileri atsana aşkım.
Oğlum aşkım aşkım deme lan, utanacak şimdi. Bak bu eli ayağa karıştı.
Koy anladım.
Oğlum bu maç için ölmemiz lazım ha. Sokarım onlara.
Yağmacıyı vermem ya.
E bensin nikahlı oğlum la yağmacı at lan.
La oğlum la hayırdır la la alim hayırdır la.
Jet sen böyle al tamam mı kanki, sana iki yüz elli V P.
Ben niye alıyorum ki oğlum, takım oyunu değil mi?
Bana bin V P atsanız
Yerimi biliyor ya, yerimi biliyor.
V P konusu açmışken beyler bin V P.
Oy!
Oy oy cidden ya.
Sağ.
Bakın şimdi.
Oy!
La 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 la.
Ay!
Allah belamı versin.